Tamam.
Merhaba arkadaşlar, iyi günler. Bugün buğday kontrollerindeyiz. Arazilerimizi geziyoruz. Abi tavuk çiftliği yazarız oraya.
Tamam, tavuk çiftliği yazdı. Buraya da Çatalhöyük diye yazarsın abi.
Tamam abi, o diğer yere de Camuzağlı yazarız.
Aynen.
O şekilde yaparız uygulamamıza.
Heh.
Şimdi ora biraz daha sapa kalkma döneminde olduğu için yavaş yavaş septorya başlıyor.
Evet. Evet.
Bir de bitki besleme kullanacağız.
Bak me- mesela o hüyük dediğimiz yerde mesela bura gibi. Buradan da hatta kaba yatma şeyi var orada. Yatmış bile hatta.
Doğrudur abi.
Evet. Bitişi güzel. Yalnız dediğim gibi o ufak beş dönümle o asfaltın dibindeki on dönüm on beş dönüm olan yerimiz biraz seyrek çıktı. Aynı bura gibi dengesiz çıktı. Aynı tohumu attık. otuz kilo üzerinden attık. Gübreyi de aynı keza otuz beş kilo üzerinden attık. Üstüne yirmi kilo kükürtlü gübreden attık.
otuz üç dediğimiz.
otuz üç dediğimiz, evet.
İçerisinde işte bir kısım e, sülfat, amonyum sülfat var.
Yani şu anda evet.
Biraz üre var.
Aynen.
Bir kısım da kükürt var abi.
Güzel bir gübre. Hoşuma gitti benim.
Çok güzel bir gübre.
Evet. Evet.
Yavaş salınımlı gübre diyebiliriz abi ona.
Evet, aynen. Çok güzel bir gübre. Benim hoşuma gitti. E, farkı gösteriyor ya.
Gösterir abi.
Ben yani gözlemlediğime göre farkı gösteriyor.
Bu parçaya da abi, bu karaların parçasına da oraya e, şey yapacağız abi.
Evet.
Oraya tekrar fare için e, rodentisit kullanacağız. Pasta var ya, fare için pasta kullanacağız o bölgelere.
Evet. Tamam. Tamam.
Zaten hastalıkla ilgili herhangi bir sıkıntı yok.
Tamam.
Sadece bitki besleme, çinko fosfor ağırlıklı bir de deniz yosunu kullanacağız.
Tamam. Tamam. Ha, bizim işte bir burası sıkıntılı. Yani diğer yerlerde de ufak parça e, sıkıntılı işte. E, kurak gitmesi biraz da yani bitki zillendi. Tam yağmur alamadı. Alttan gelen tohumlar zil attı ama yarım zil attı. Üstüne de yağmur gelmeyince kurudu onlar tekrar. Bu sefer seyrek gösterdi. Yani kiloda herhangi bir değişiklik yok.
Abi dasteriniz kaç litreydi?
sekiz yüz litre.
Kaç dönüm atıyorsunuz?
kırk dönüm atıyor.
kırk dönüm abi. kırk dönüm e,
Evet. Net kırk dönüm atıyor.
tavuk çiftliğinin oradaki yere yetmez. Dekara yirmi litre su yetmez. Onu biraz daha düşüreceksiniz. kırk dönüm değil de otuz dönüm falan atacaksınız. Bol su, bol sulu atacağız.
Bol sulu.
Alt yapraklara da suyun değmesi lazım.
Tamam.
Diğer yere kırk dekara atarsanız yeterlidir.
Tamam. Öbür,
Bitki boyu, bitki boyu küçük olduğu için abi yirmi litre yeter zaten dekara.
aynen. Öbür e, mesela büyük dediğimiz yerde sık bura gibi ya. Oranın da mı su bazını fazlalaştıralım?
Aynen abi. Bitki boyu arttıkça, metrekaredeki bitki sayısı arttıkça su miktarı her zaman için arttırılır abi.
Ha. O zaman biz oraya mesela sekiz yüz litre bir depo kullanacaktık. E, bin litre kullanalım. iki yüz litre daha fazla aşar. O zaman otuz beş otuz kilo falan, otuz litre falan su düşmüş olacak.
Aynen abi.
Güzel olur o zaman.
Daha sonraki başağa geldiği dönemlerde kırk litre suya çıkacağız. yirmi, yirmi, yirmi dekara çık-, yirmi dekara düşüreceğiz.
Yani bir buçuk depo. Evet. O, o zaman iki depoya yakın atmış olacak. Yani bir buçuk depo net full güzel çimdirir abi onu.
Evet abi. Evet abi.
Ya bizim şimdi güzelleştirmemiz gereken burayla oradaki ufak iki parça işte. Oralar işte biraz sıkıntı.
Olur inşallah abi, o da olur.
He.
Elimizden ne gelirse onu yaparız.
He. Yani yoksa maşallah gördünüz.
Güzel abi.
He, buğdayımız şahane yani. Hiçbir şeyinde eksiklik yok şu ana kadar yani. Şu an.
Buğday kontrollerindeyiz. Abi oldukça şey var, fare zararı var.
Evet ya ben e, yaklaşık dediğim gibi yani en az on beş yirmi paket e, palet fare zehri kullandık biz burada. Yani gene buna şükrediyoruz ya.
Hala, hala var abi.
Hani bunlar da bu yağmurdan sonra çalışanlar, öncesinde yoktu.
Doğrudur abi. Şimdi şeylerde üç çeşit şey var. üç, üç delik olur.
Evet.
Bir beslenme deliği olur, bir dışkı deliği olur, bir de normal durma bir deliği olur. O şekilde farenin zararı olur.
Kurban olayım şuraya bir görsen yirmi tane delik var, yirmi tane. Biz Mahmut abiyle beraber geldik attık. Yani dedim ya abi aha görünen bu. Bunu yani yirmi tane delikten on beş tanesine mecbur atıyoruz dedim.
Ya zaten şöyle metrekarede e, yaklaşık beş delik olursa zaten uygulama yapılmak zorunda.
Hayır beş delikten de fazla. Mesela bak şu taraflar böyle gitgide daha da meyilli oluyor biraz hafif daha. Oralarda çok zarar ziyan vardı ya. Farelerin en çok oraları talan etmişler. Yani ayak sesinden seni duyuyor hemen bak kestiği o buğdayı deliğin ağzına getirmiş orada tutuyor.
Öyle oluyor abi genelde. Abi çeşidimiz neydi?
Bu da Adana doksan dokuz.
Adana doksan dokuz. Ekim tarihimiz şey,
Ee, on ikinci ayda abi. on ikinci ayın on beş ile yirmisi arasında olması lazım.
Bura kaç senedir üst üste buğday ekiliyor?
Şimdi abim burası e, yaklaşık iki seneden beri buğday ekilmiyordu. Ayçiçeği ekiliyordu. Bu üçüncü senedir buğday ekiliyor şu anda.
Evet abi. Üçüncü senedir buğday ekiliyor.
Evet.
Buğdayda biraz kademe var.
Evet.
Gönene, gönene düşen var. İşte daha önce gönene düşüp de yani e, çimlenme için gerekli olan şartları sağlayıp da çıkanlar var.
İşte çimlenip de e, tam tekrardan kendini büyütememesi işte kurak gitti. O evet.
Bir de buralar kurak tarlalar abi. Verimli ama kurak.
Bir de çıkan ziller de yandı yani diyeyim sana. Çünkü yani çok sık ektik.
Doğrudur abi.
Orayı gördüm mesela. O.
Dönem şey dekara e, kaç kilo ektiniz abi?
Abi mimzerle ektik. otuz kilo baz üzerinden ektik. Yani otuz kilo evet.
otuz kilo ektiniz. otuz kilo.
Yani yirmi sekiz kilo düşürdü yani mimzerci.
Aslında yirmi sekiz kilo da çok ama ona bakılırsa yine de yani e, şeyde biraz sıkıntı var.
Evet, yani
Çimlenmede sıkıntılar olmuş belli.
heh, şimdi
Bunlar şu, bak şu sıraya baktığımız zaman bura erken çıkmış mesela.
evet.
Daha sonrasında mesela diyelim şu çıkmış.
Evet.
Kardeşlemeye başlamış buğday.
Evet. Yani zaten şu sıraya baktığın zaman ekim sıklığı bu. Yani yirmi sekiz kilo üzeri attı.
Doğrudur, yirmi sekiz kilo yani bir bak bunu
He. Alınan buğday da orada zaten belli yani. Çünkü bura ora ora üç dört yere aldığımız yani.
normal sen <laughs> yirmi sekiz kilo demesen ben daha az derdim. Yani yirmi kilo falan ekilmiş derdim veya on sekiz kilo ekilmiş derdim veya yirmi iki kilo ekilmiş derdim.
Evet. Aynen. E, seyrek gösteriyor işte.
Şu şu araya şu araya baktığımız zaman mesela şu araya baktığımız zaman az görünüyor.
Mesela aynı ayarda. Evet. Evet.
Seyrek biraz çimlenmede sıkıntılar olmuş.
Evet. Evet.
Ama şuraya baktığımız zaman biraz daha sık. Buraya diyebiliriz yani yirmi sekiz kilo ekilmiş diyebiliriz.
Şimdi abim bak, buğdayın iki cinsini kullandı. Adana doksan dokuz. Oraya kullandığı zayıftı. Buraya kullandığı biraz iriydi. İri tohumdu.
Doğrudur. Ya e, tohum iriliği derinlikle alakalı bir şey abi.
Evet. Evet.
İri tohumu biraz daha diyelim örnek veriyorum bir e, normaline göre biraz daha derin ekebilirsin.
Evet.
Ondaki mantık odur. Ondaki çim kını biraz daha uzundur.
Evet. Şimdi bu da zaten mimzerci de o şekil yaptı. Yani biraz derin gitti. Ama işte hani zillenip de yarı zil yaptılar. İşte yağmur yağmayınca bayağı bir kurak gitti. on on beş gün falan kurak gitti biliyor musun?
Abi ot yönünden de herhangi bir şey göremedim şu an.
Şimdi, şimdi abim bak bu geçen seneki durum yani buğday değil ama ayçiçeğiydi. Ben sana söyleyeyim yani şuralarda genelde şey oluyor böyle işte yabani pancar falan. Bu şeylerden de var.
Şu an yabani yulaf da yok.
Ha, şu an yani ot gözükmüyor. Tek tük gözüküyor ufak onlarda.
Abi oradaki ilk baktığımız parçayla bura arasında fark var.
Tabii yani.
Çok fark var. Oraya yapacağımız uygulamayı buraya yapmayacağız.
Şimdi abim bak, ora, ora ekildiğinde bura ekilmediydi.
Her şeyin zamanı var.
Yağmur yağdıydı.
Doğrudur abi.
Ekemedik. Aradan dört beş gün geçti. Ektim mektim, yedi gün geçti arasında.
Farenin zararını görüyor musun abi?
Evet, evet, evet. Ya şuralar var ya işte en en kullanılan yerler buralar işte. Farenin şuraya bak. Arka taraflar.
Bak yeni yeni çimlenen buğdaylar var abi.
İşte onu ben kendisine de söyledim Mahmut abiye.
Bak yeni yeni çimlenen buğdaylar var.
Daha alttan gelen buğdaylar var dedim. Mesela yastık başında olsaydı gösterirdim. Yani daha buğday olduğu gibi duruyor.
Abi ot yönünden de herhangi bir sıkıntı yok şu an.
Ha bak görüyor musun bak. Bu da buğday.
Doğrudur abi.
Yeni geliyor bak. Yani şimdi bu da buna da aslında senin dediğin gibi işte o dengeleyici falan kapattık.
Fare zararını görüyor musun abi? Boşlukları görüyor musun?
Aynen abi. Ya ben inancın olsun dünyanın ilacını attım. İlaç kutuları bile o başta duruyor yani. Ya geliyorum dersi gün Allah Allah ordu gibi çalışmışlar.
Doğrudur abi.
Heh. Aha bak. En az üç metrekare yeri talan etmiş.
Fazla üç, üç metrekareden fazla abi.
Yani işte yirmi tane otuz tane delik var. Aha bak.
Fazla var abi.
Fazlası var, eksiği yok yani. E ben bu bunun iki tanesini atamam ki.
Zaten bunu
Hepsine yani en azından on beş yirmi tanesini atıyorum ben bunu.
abi zaten gösteriyor. Bak uzaktan baktığımız zaman boşlukları görebiliyoruz zaten.
Aynen şurada var.
Beslenen
Bak şurayı görüyor musun? Şura var. Hele şurada var. Hele şurada var. Hep böyle oylum oylum.
abi kendini gösteriyor zaten oylum oylum şekilde.
He. Yani